Bakın şimdi yassı solucanlar diye bir olaya giriyor. Burada bunları yassı solucanların gözler önüne serdiği yeni bir nokta ekleyeceğim diyor. Bu geniş solucan şubesine tıbbi açıdan da çok büyük önem taşıyan parazitik e, karaciğer kelebekleri ve tenyalar da dahildir. Yassı solucan diye bir canlı varmış. Bundan bahsediyor. Bununla birlikte benim en sevdiklerim serbest yaşayan silli solucanlar. Bunların dört bin üzerinde türü bulunur. Bu sayı neredeyse bütün memeli türlerinin toplamı kadardır. Çok fazla e, çeşidi bulunuyormuş cins olarak. Bu silli solucanların bazıları muhteşem bir güzelliğe sahiptir. Maşallah. Hem suda hem de karada kendilerine bol rastlanır. Büyük, büyük olasılıkla çok uzun zamandır da dünyanın pek çok köşesinde yaygın olarak yaşamaktadırlar. O halde yassı solucanların fosil kaydının gayet zengin olacağını tahmin edebilirsiniz. Yani olabilir, olmayabilir. Öyle bir tahminimiz yok. Ancak ne yazık ki bir saniye oraya geleceğiz.
Elimizde hiçbir kayıt yok diyor.
Elimizde hiçbir kayıt yok.
Evet. İlle fosil kaydı olması gerekmiyor tabii ki yani. Olabilir, olmayabilir. Hiçbir fosil kaydımız yok diyor elimizde. Tamam. Pek belirgin olmayan bir avuç fosil izinin dışında şimdiye kadar tek bir yassı solucan fosili bulunmamıştır. Yani onlar olabilir diyor. Elimizde var ama olabilirler diyor yassı solucan fosili. Dolayısıyla işte bu türe ilk ortaya çıktığı anda çoktan bir solucan için evrimsel olarak ileri bir aşamadadır. Evrime taktığı için Dawkins her yerde bakın evrime göre konuşuyor. Yani evrime göre geri aşamada bir canlı gösterebiliyor musun?
Şimdi
Onu soralım kendisine. Hep sürekli olarak işte evrimce tamamlanmış, evrimin ileri bir aşamasında. Zaten ilk rastlandığında evrimsel olarak ilerlemiş. Kardeşim yaratılmış. Ya hep ileri ileri. Evrimin geri safhasında olan bir canlıdan hiç bahsediyor musun? Yok öyle bir canlı. Yani kendi kafandan uydurduğun sistem olarak.
şimdi bir de e, doğru söylemiyor. Sen Akın Hocam devam et, ben hazırlıyorum.
Tamam sen hazırla kardeşim.
Birkaç tane solucan fosili göstereyim de Dawkins rahatlasın.
Evet. Adeta hiçbir evrimsel tarihleri olmamış, oraya elle konulmuş gibidir. Yine aynısını söylüyor bakın. E, yaratılmış demek ki buradan o sonuç çıkar. Allah canlıların yaratılışında herhangi bir kanun koymamış dünya üzerinde. Ama bu defa ilk ortaya çıktıkları zaman Kambriyen değil günümüzdür diyor.
<laughs> Solucanlar için mi söylüyor bunu?
Evet.
Acayip atıyor.
Yani yassı solucanlardan var.
Şu an önümde duruyor. Bak şimdi göstereceğim. <laughs>
Sen Kambriyen solucanı var sende.
Kambriyen.
Tamam. Bunun bunun ne demek olduğunu görüyor musunuz?
Adı Kambriyen solucan.
Ya da en azından yaratılışçılar için ne anlama gelmesi gerektiğini. Yani yassı solucanları şu an rastlanmış olabilir. Gerçi diyor yassı solucan fosilleri var da diyor tam emin değiliz diyor. Yani sen emin olmak istemediğin için emin olmaya da olabilirsin de olmasın fark etmez. Yani yassı solucan fosili olmasın, sadece günümüzde yaşayan bir canlı olsun. Bu yine evrime delil değil. Hiçbir şekilde evrime delil olmaz.
Evet.
Devam edelim. Yaratılışlara göre yassı solucanlar bütün diğer organizmalarla aynı zamanda yaratılmıştır. Bakın tamamen uydurma bir iddia. Yaratılışlara göre yassı solucanlar bütün diğer organizmalarla aynı zamanda yaratılmıştır. Bunu e, biz böyle bir iddiamız yok bizim. Yani bütün canlıları Allah sırayla yaratıyor. Belli bir sırası var. Gerçekten fosil kayıtlarına baktığımız zaman ilk önce bakteriler yaratılmış üç buçuk milyar yıl önce. Sonra Kambriyen döneminde yüze yakın canlı formu yaratılmış. Tamam, doğru.
Evet.
Ondan sonra işte memeliler yaratılmış. En sonda Allah alem insan dünyada yaratılıyor. Yani yaratılma sırası var. Yaratılışlar, bütün canlılar, işte bakteriler, filler, insanlar, Kambriyen hepsi aynı anda yaratılmıştır diye bir iddiamız yok bizim. Kesinlikle böyle bir iddiamız yok. Bu uydurma bir iddia. Zaten